Bu 50 TL aldım dün. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir üstü giyeyim ki asansör demiş kimse. Eğer çok. Şimdi gezmeye gidiyorum. Güneş gözlüğümü almayı unuttum. Güneş gözlüğü yapamam ki. Çakardım açıkçası. El kız olduğumu ergenlik havalarına giriyorum. Kötü olmuş herhalde. Bakın. Tekrar asansör. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Hayır. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacak. Kimse yanına bırakmayacağım. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım. Kimse yanına bırakmayacağım. Bugün aramadım ama bilir o bilir. Ceketim var. O zaman tekrardan gider. Ben tek, siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım. Kimseyi yerine bırakmayacağım. Patates kızartma listesi yok. Ali değil gidiyorsun. Annemler geldi.
Çok da güzel olmuş değil mi teyze? Tabii. Rahat bak.
İyi hadi bakalım görüşürüz. Bitmedi işini.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim.
Kimseden bir cevap. Nereye gidiyoruz diyorum, kimse bir cevap vermiyor.
Gidiyorum. Gün çarşı.
İşte dedi ya Çınar'a dedi.
Ya çarşıya da çınar tatlım. Canım canım. Ya çarşıya da çınar.
Bak bak. Bırak bu işleri böyle.
Aa dede.
Bırak bu işleri böyle. Bu yağcılıklar güzel değil.
Ne acaba dedeciğim?
Yağcılık yapma.